Şaban ayında Ramazan'dan önce neden birçok kişi ölür? Allah'ın bir mucizesi. Farkında değilsiniz. Allah'a şükürler olsun. Ancak videoyu izlemeden önce desteğimiz için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlahi feyz ve bereketin yeryüzünü şenlendirdiği bu mübarek ay, müminler için en karlı ve kazançlı fırsattır. Çünkü Şaban'ın değer ve kıymetini artıran en önemli tarafı, diğer aylara göre Ramazan hariç yapılan her amelin ve ibadetin sevabının 300 kattan fazla oluşudur. Diğer vakitlerde kılınan bir rekat namazın sevabı 10 ise Şaban ayında 300'den fazladır. Okunan her bir Kur'an harfi için 300 cennet meyvesi vardır. Yine bu ihsan ve bağış ayı olan günlerde amel defterimizin sevap hanesine kaydettirdiğimiz ibadetler her an şeytan ve nefsin fırlattığı gaflet, vesvese ve şüphe oklarına birer kalkan vazifesi görerek gerçek huzurumuzun kaynağı olur. Çünkü farkında olmadan veya bir anlık gaflet sonunda işlediğimiz hata ve kusurların kefareti olabilecek hasenat ve iyilikler en bereketli şekilde bugünlerde elde edilmektedir. Ayrıca bu ibadetler ileride hücumuna maruz kalabileceğimiz günahlar içinde bir siper hüviyetini taşır. Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam diğer aylara göre bu ayda daha çok ibadet ve taatte bulunurlardı. Şaban benim ayımdır, Şaban günahları temizleyendir buyurarak kadrini yüceltir. Recep ayı geldiği zaman da şöyle buyururdu: Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek ve bereketli kıl. Böylece dua ve niyazlarında bu ayların kutsiyetini dile getirmişlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Şaban ayına gösterdiği bu hürmetin bir sebebi de devamında gelecek olan Kur'an ayı olan Ramazan'dan dolayıydı. Hazreti Enes'in rivayetine göre Peygamberimizden sual ederler. Ya Resulullah, Ramazan'dan başka en faziletli oruç ayı hangi aydadır? Bu soruya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ı tazim için Ramazan hürmetine Şaban'da tutulan oruçtur cevabını verirler. Başta Hazreti Ayşe radıyallahu an validemiz olmak üzere sahabilerin beyanına göre Peygamberimiz aleyhisselam bazen Şaban ayının tamamını, çok kere de çoğu günlerini oruçlu geçirirdi. Zaten diğer günler, bilhassa pazartesi ve perşembe günleri de oruçlu bulunan Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam maddi ve manevi birçok hikmetinden dolayı oruç ibadetini sıkça yapardı. Bu hususta Hazreti Ayşe radıyallahu an'ın şöyle bir rivayeti vardır. Resulullah aleyhisselatü vesselam bazı aylarda çok oruç tutardı. Hatta biz onu bu ayda hiç iftar etmedi sanırdık. Bazı aylarda da çok iftar ederdi. Hatta biz onu bu ayda hiç oruç tutmadı derdik. Resulullah aleyhisselatü vesselam Ramazan'dan başka bir ayın orucunu tamamladığını görmedim. Şaban'daki kadar kendisinde çok oruçlu olduğu bir ayda görmedim.
Sübhanallah, birçok kişi Şaban ayında ölümün arttığını fark ediyor. Neden böyle oluyor? Melek Azrail'in bu konuyla ne ilgisi var? Şaban ayı kutsal yazılarda birçok erdem ve özellikle doğduğu aydır. Ancak bazıları tarafından paylaşılan özelliklerden biri olan ölümlerin artması gibi bazı özellikler vardır. Sevgili izleyicim, çevrenizdeki ölümlerin arttığını fark ettiniz mi? Özellikle Şaban ayında mı? Lütfen yorumlarda bu konuda bize bildirin. Bazıları tarafından dolaşımda olan şeylerden biri Şaban ayında insanların ömürlerinin ya da ölüm tarihlerinin yazıldığıdır ve bu nedenle Ramazan'a ulaşmadan önce dua etmeliyiz. Ey Allah'ım, bize Ramazan ayına ulaşmayı nasip et. Çünkü Ramazan ayına ulaşmadan ölen kişi büyük bir ödül kaçırır. Bu dua niyetimizin Ramazan ayını tam olarak tutmak olduğunu göstermelidir. Böylece eğer ölmeden önce Ramazan'da oruç tutmayı niyet ederseniz Allah niyetiniz için sizi ödüllendirecektir. Bazıları bunu tütün dumanı ayetinin bir açıklamasına dayanarak savunur. Çünkü bu Ramazan ayı ile ilgilidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirilmiştir ve bu geceyi belirlemek için Şaban ayı da önemlidir. Bazıları ayrıca ölümlerin Şaban ayında arttığını ve insanların ölümlerinin yazıldığını belirten bazı rivayetlere dayanır. Bu Hazreti Ayşe'nin Peygamber Efendimizin Şaban ayının tamamını oruçlu geçirdiğini söylediği bir hadisten kaynaklanmaktadır. Peygamberimize, "Ey Allah'ın elçisi, Şaban neden senin için en sevilen aydır?" diye sorduğunda Peygamberimiz, "Evet Ayşe, hiçbir insan ölümle yüzleşmeden önce bu yılın ömrü yazılmaz. Benim ömrümü yazmasını ve ben Rabbime ibadet ve iyi işlerle meşgulken yazmasını tercih ederim dedi. Bazı alimler Şaban ayında ölümlerin arttığına dair bu rivayetlere atıfta bulunarak bunun doğru olduğunu doğrularken diğerleri bu rivayetlerin zayıf olduğunu belirtir. Ancak Allah en yücedir ve en iyi bilendir. Lütfen düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve her yıl Ramazan'a ulaşmamızı dileyin. İyi olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.